Merhaba dostlar. Uzun bir aranın ardından yepyeni bir bölümle tekrardan karşınızdayım. Bir süredir video atamadığımı fark etmişsinizdir. Haliyle sıfırdan serimiz de ne yazık ki yarıda kaldı. Kanalın konseptini birazcık değiştireceğim. Kanalımızın yeni ismi IamUltima. Bugünden itibaren Pandora sunucusunda oynayan arkadaşlar oyun içerisinde bana bu isimden ulaşabilirler. Sadece Knight videoları değil, daha başka pek çok videoyu bu kanalda bulabileceksiniz. Lafı çok uzatmayacağım. 5 saatlik Troll Warrior farmımıza geçiyorum. Umarım keyif alırsınız. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi 83 level okçu bir karakterle dönüyorum slotu. Bu slotu dönmek için çok fazla item olmasına gerek yok. Hemen yan bilgisayarda 80 level presle geniyi açarak moblara malis attırıp kendime unlu bir hal alıyorum. 5 saat boyunca bu şekilde döneceğiz. Tek slotu rahatlıkla kesebiliyoruz. Bu kuyunun olduğu slot birazcık arkada kaldığı için baskınlarda daha dikkatli oluyorum. Haliyle çok fazla ölmüyorum. Lafı çok uzatmadan hemen birinci saatlik droplara geçelim. İlk saatte sadece 4 adet glaive aldık. Moral bozmaya gerek yok. Vakit kaybetmeden ikinci saatimize başlıyoruz.
Your eyes light up like Neon glow, sparks fly high wherever you go. Heartbeat racing, can't control. You're my fire, you're my soul. In the starlight we're alive, burning bright as we collide. Feel the rhythm deep inside. This electric pulse won't hide. Boom like thunder, love takes flight, dancing through the endless night. You're the melody I can't fight. You're my spark, you're my light. Boom like thunder, love takes flight, dancing through the endless night. You're the melody I can't fight. You're my spark, you're my light, you're my light. You're my spark, you're my light. The moonlight trails your golden face. In your arms I find my place. Whispered words a beating lace. Every second time won't waste. Feel the energy ignite, like a bolt through endless skies. In your world I come to life. With you I soar, I rise, I die. Boom like thunder, love takes flight, dancing through the endless night. You're the melody I can't fight. You're my spark, you're my light, you're my light, you're my light, you're my light, you're my spark, you're my light.
İkinci saatimiz de tamamlandı. Gayet güzel bir sonuç aldık. 7 adet glaive, 2 adet weapon breaker. Gayet güzel, hız kesmeden devam ediyoruz. Dostlar, kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu karakteri Ring olarak aldım ve şu an bu isimle oynamıyorum. Karaktere NC'si attım. Şu anki oyundaki ismimiz IamUltima. Videonun başında da belirttiğim gibi bana ulaşmak isteyen arkadaşlar, oyun içerisinde selam vermek isteyenler IamUltima ismiyle beni bulabilirler. Üçüncü saatimiz de tamamlandı. Ne yazık ki bu sefer droplar çok kötü. 2 adet glaive, 3 adet kırdırmalık shell aldık. Moral bozmadan devam ediyoruz. Slot hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Çoğu slotta olduğu gibi bu slotta şansa dayalı bir slot. Bazen saatte 3-4 tane VB de atabilir. Bazen 3-4 saatte bir tane VB de atabilir. Burayı farmlayacağınız zaman çok sabırlı olmanızı ve beklentinizi çok yüksek tutmamanızı öneririm. Aksi takdirde birazcık moraliniz bozulabilir.
Dördüncü saatimizi tamamladık. 4 adet glaive, 1 adet shell, 1 adet weapon breaker. Hız kesmeden devam ediyoruz. Bayağı bir kapışmalar oldu. Savaşlar verdik. Özellikle ön slotta sürekli bir sirkülasyon var. Çünkü orada geniyi açmak isteyen arkadaşlar da oluyor. Burada kuyudan dolayı ne yazık ki geniye açılmıyor. Yani takılıyor kuyuya sürekli. O yüzden çok bir savaş olmadı. Elle oynayacak adam bence arka slotta farmlaması daha sağlıklı olur. Çünkü ön slota çok fazla KS geliyor. Darlama geliyor. Yani karşılıktan da gelip orada geniye ile kasmak isteyenler oluyor. Bu yüzden sizlere tavsiyem solo oyuncuysanız ve elle farmlayacaksanız arka slotu tercih etmeniz olur. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. 5. saatimizi tamamladık. Droplar mükemmel oldu. Son saatte bize güzelliğini yaptı. 3 adet glaive, 2 adet shell, tam 3 adet weapon breaker aldık. Şimdi toplam sonuca geçelim. Bakalım ne elde ettik. 5 saatlik Troll Warrior farmımızı tamamladık. Neler kazandık görelim. 20 adet glaive, 7 adet kırdırmalık shell, 6 adet weapon breaker. Pandora sunucusu için konuşmak gerekirse herhangi bir upgrade yapmayacaksak eğer ortalama 50-55 M arası kastığımızı söyleyebilirim. Pot giderimiz hemen hemen olmadı diyebilirim. Zaten RPR masrafı da çok tutmuyor. Sadece Press'te 5 saatlik geniye giderimiz oldu. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Kanalla ilgili ufak bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Bundan sonra videolar daha seri gelecek. Sadece Knight videoları değil, başka videolarda göreceksiniz bu kanalda. Beklentiyi yüksek tutmanızı istiyorum. Abone olan ve like atan elleriniz dert görmesin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.